Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimizin özellikle merak ettiği bir durum. Bu arada bugün itibariyle birinci dönemleri de bitti. Hepinize şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. En az bir elli beğeni bekliyoruz. Onu söyleyelim. Hadi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şunu söyleyelim ki sizlere. Ee, ikinci dönem itibariyle okullar dört gün olacak mı? Yani dört gün okul, üç gün tatil ikinci dönem itibariyle başlayacak mı? Bu konuda aslında bu videoda ondan bahsetmek istiyoruz. Şimdi şunu söyleyelim. Ee, ikinci dönemde okulların dört gün olup olmayacağı ile alakalı olabilir mi? Yani her an her şey olabilir. Sonuçta bu ülkemizde gündemde olan bir konu ama sadece bakanlık tarafından gündemde değil. Yani Milli Eğitim Bakanı Özer işte kalkıp da biz bunu işte tartışacağız filan vesaire böyle bir şey demiyor haliyle ki demez zaten. Ama zaten bu ikinci dönemde olacak diye bir şey yok. Yani bu sadece ülkemizde haber olarak gündemde. Ama onun dışında e, haber olarak gündemde ve artı olarak uygulama olarak şu anda gündemde değil. Haliyle ikinci dönemde biz okullarımıza okullarda dört gün, üç gün tatil olacak diyemeyiz. Olabilir mi? Bakın her an olabilir. Çünkü ikinci dönemde yaklaşık, e, beş ay sürüyor sanırım bildiğim kadarıyla. dört ay, beş ay ve bu dört ay beş ay içerisinde bakanlık tarafından gündeme gelebilir zaten. Olmayacak bir şey değil. Sadece şu anda gündemde değil. Yani bakanlık tarafından gündemde değil. Biz öğrenciler, e, işte kanallar tarafından, haber siteleri tarafından ciddi bir şekilde zaten ülke gündeminde. Sadece bakanlık tarafından gündemde değil. O da aniden gündeme gelebilir ki böyle bir şey uygulanabilir mi? Yani uygulanma ihtimali şu anda olmasa da ileriki zamanda iki ay sonra, üç ay sonra olabilir yani kesinlikle bu tarz şeyler olabilir, onu söyleyelim. Çünkü başka ülkelerde de böyle bir şey gündemde değildi. Bir anda oldu ve bir anda uygulamaya da geçti. O yüzden hiç belli olmaz açıkçası. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.